Selam arkadaşlar, bu videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizinle beraber Clash Royale'deyiz tekrardan. Ee, kaç gündür video atamıyordum. Hastaydım bayağı. Evet, hemen şuradan muhafızları güçlendirme gelmiş. Bakalım kime gelmiş. Goblin çetesi var. Şuradan bütün güçlendirmeleri yapayım ben. sekiz seviye kart kalmasın. Yani çok az kaldı. Yani sekiz seviyeli kart varsa da. Şimdi hemen buradan. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni etkinlikler geldi. Sandık açma etkinliği var burada. Burada burada domuzcukların etkinliği falan var. Şuradan gösterdim. Buradan. Evet. Tamamdır. Şimdi. Şimdi yeni bir de etkinlik geldi. Silahşör kargaşası. X yedi iksirde oynanıyor. Arkadaşlar şimdi şu desteği göstereceğim size bunda. Heh. üç silahşörü çıkaramıyoruz. Evrimli top. Ee, ondan sonra ah, pardon, bir evrimleri daha varmış. Tabii ki burada köstebeğin evrimi zaten şu an bug'lı arkadaşlar. Kullanmayın. Kuleye daha az hasar veriyor normalde. Evrimli Tesla. Mükemmel bak. Evrimli top, üç silahşörler. Ayna. Top arabası alıyorsunuz. Hem atağa hem defansa hem böyle çökünce bina oluyor. Kazma arada sırada belki yani bin yılda bir kuleye denk gelirse atıyorum X yedi iksirde. Koyuyor. Normalde sadece kule önlerine basıyorum. Mezar taşı. Ve bizim ana kartımız roket. Şimdi nasıl oynanış stilini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu X yedi herkes Pekka, Mega Şövalye, Boss atacak. Şimdi başlıyoruz. Elimizdeki bütün binaları dikeceğiz. Acımak yok. Acımak yok. Gelen bütün binaları dikiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar şey ki. Nasıl desem, bu savunmayı geçemediler. Baksanıza. Adam o kadar kart attı. Şu an bina yığarak ona karşı bir defans yapabildik. Yani şu an arkadaşlar şey yapmayacağız. Ee, roket basmayacağız. Hemen şuradan üç silahşör basacağım.
Hatta ben de büyük silahşör daha basayım. on iki seviye olsun. Burada adam birazcık <laughs> abarttı. Ama hiç sıkıntı yok. Oraya bir köstebek, bir top iş koyarız oraya. Gördünüz. Sola birden büyük silahşör şoku yapalım o zaman. Heh. Şimdi sağ kuleye yavaştan şey döndürmeye başlayacağız. Adam da alan vuran bir şey olsa yani bir yüzde on, yüzde kırk hadi o kadar azaltmayayım. Yüzde kırk ihtimal bizim savunmamızı geçer. Bakın savunmamız atağa çıkıyor. Top arabası, mezar taşındaki şeyler, iskeletler ve şeydeki goblinlerle, bizim köstebekteki goblinlerle maç aldık. Nasıl bir maç bu ya? Ben bu desteğiyle eğlencesine çok e, yani sıkılınca giriyorum. Çok eğlenceli oluyor. Hatta bir maç daha atalım. Sonra kupa kasmaya döneriz. Ama elimize böyle pek oynayan falan biri gelse mesela. Ortada normal top basayım mesela. Şöyle. Oo, oo. Sakin ol reis. Sakin ol reis. Aa, bu adam benim dediğim adamlardan. Yoksa elinde ne varsa Pekka'dır, cellattır. Ama cellat oynaması bize kötü olur. Her saniye cellat döndürebiliyor. Sıkıntımız o. Cellat döndürdükçe savunmamızın hepsini tekte yok edebiliyor. Cellat olmasa bu arada bu adam biraz daha sıkı. Hızlı top evrimi falan döndürmemiz lazım bu adama. Çünkü cellatı ölmedi. Hmm. Bu arada savunmayı şu an beceremedik. Çünkü başlangıçta çok kötü yaptık. Abi bu ne? İlk defa kaybettik bu desteğiyle. Çünkü adam cellat oynuyor ya. Abi bakar mısınız şuna, bu ne? Ya şurayı ekran görüntüsü alayım. Ha, normal top böyle işe yarıyor ama adam Pekka evrimi arkasına cadı evrimi almış. Nasıl bir şey lan bu? Bir daha gireceğim. Bu sefer tam savunma yapamadık ya. Nasıl desem? Tam olmadı böyle. Mezar taşı bırakayım şuraya.
Bu adam ne yapıyor? Sadece büyü mü oynuyor bu? Ne yapıyor? Kaç büyü attı oğlum? dört büyü at. Pardon. üç mü dört mü? Onu bile şaşırdım ya. Al abi bir roket. Oranın işi bitti. Bir rokete baktı orası. Al bir tane de köstebek. Şuraya bir roket. Hayır. Bak. Şey evrimli kraliyet ailesinin askerleri inip duruyor oraya. Sinirleniyorum ya. Sinirleniyorum. Şuraya savunma hattımızı kuralım ya abi. Ön hattımız olsun şöyle. Diziyorum abi. Tesla diziyorum ben. Tesla dizeceğim bu hayatta. Tesla'dan güzel şey mi olurmuş? Bina mı? Burada arkadaşlar gerçekten Tesla çok güzel yani. Severek oynuyorum Tesla'yı. Oo. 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 Fena geldi bu sefer ha adam. Oraya bir roket. Abicim çok sıkış tepiş atıyor bütün kartları. Roketle darmadağın ediyorum. Ediyorum bak. Etmiyorum. Ediyorum. Top evrimi döndürsek şu an mükemmel olur. Şu an bana top evrimi lazım. Heh. İşte bu. İşte bu top evrimi. Topun evrimi bizi kurtarıyor. Baksana. Topun evrimi kurtarıyor. Adam da roketi bastım hemen, çok iyi bir roket. Üç silahşörler. İlk defa bir atak yapıyorum şu an. Adam oraya. Ay çok kötü bastım ben oraya be. Neden ben öyle bir şey yaptım? Boşu boşuna kuleme atak yapıyorum. Savunmam lazım. Sadece hadi beş saniye kaldı. beş saniye hadi. De. Woohoo!
Şimdi farklı bir şey deneyeceğiz yani. Şöyle bir şey dur. Ben şunu bir geç. Şunu da alayım. Ne çıkabilir ki? Heh, yedi yüz elli tane yok. Oo, ekso yok artık. Rastgele basalım. Kimi yükseltebiliriz? Aa, ben mezarlık yükselteyim. Mezarlık. Bu, e, bu arenada oynamasam da sonraki arenalarda mezarlık oynamayı düşünüyorum. Mezarlık desteleri kullanabilirim. Hemen şimdi deste değiştireceğim. Bir deste daha yap. Şuraya gidelim. Desteler. Desteler. Şuraya. Şöyle bir şey yapacağım. İskelet, ateş ruhu, ayna, goblin, mızrak. Şimdi bunları aldık. Bir de iksir golemi. Bir de ne alıyoruz? Aa, iksir toplayıcı alamıyoruz. İksir toplayıcıya gerek yok o zaman. Daha hızlı yapabilirdik. Yani bir de defansı toplamak için böyle bir kart. Arkadan cellat basabiliriz. Bence güzel olur. Şöyle olur. Tamam. Bu deste okey. Dur. Cellatın evrimini alalım. Başka evrim yokmuş zaten şu an deste. İksir golemi evrim. <laughs> İksir golemi evrim gelse ne olur? Oyun mu biter? Oyun yok olur. He, bir sürprizim daha var. Hemen şuradan iksir golemi. Şuradan iksir golemi daha. Hemen şuradan cellatı basayım. Hemen şuraya şöyle. Hayatım böyle iksir golemi. Hayatım böyle iksir golemi. Bu hayatta iksir golemi oynayacaksın bir kere. Bu hayatta iksir golemi oynayacaksın. Hayata bir kere gelmişsin. Bir kere iksir golemi oynayabilirsin. Abi adam nasıl bir savunma yaptı, bu ne? Evrimli cellat orayı döktürür mü? Evet. Sen oraya defans yaparken ben sağdan saldırmayacağım mı? Üç silahşörle. Ateş ruhu, ateş ruhu da çok iyi yapıyor. Oğlum o ne? <laughs> Silahşörlüğü kurduk, çok iyi deste.
Oğlum bu nasıl deste? Ciddi diyorum ha. İskeletin evrimini falan döndürdük mü bir de? Arkadaşlar ben bundan bir haz aldım. Bir maç falan izledim. Sonra kupa kasalım. Biraz uzun oldu bak. O on birinci dakika, on ikinci. Yeni geçeceğiz kupa kasmaya. Ateş ruhu. Bak bak bak. Nasıl başlıyor? Hiç ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi? Ayıp değil mi? Böyle kartlarla başlıyoruz. Yeah. Cellatın da basarım ben goblinleri. Aslan. Evrimli şey mi geldi? He, evrimli mega şövalye gelmiş. Mega Knight diyorum abi oğlum. Ayıp. Oha! Bir şey diyeyim mi? Bu maç biz. Bu maç biz. Bu maç biz. Bu maç biz bittik. Bizim bitiş maçımız. Bizim bittiğimiz maç. Bunları tek durdurabilecek cellatın önüne bir tane iksir golemi basayım. Şu cellatıma hiçbir şey dokunmadan bu maçı şöyle. Abi ben şey yaptıkça adam hala vuruyor. Ee, biz az önce nasıl yendiysek adam bizi bunun iki katıyla yendi şu an. İki katı. Şu an hangi karta vurduğunu bilmiyorum. Bu ne abi, bu ne? Ben bunun yerinde olsam içlerinden ayrı bakayım. Şuradan şu kıvılcıma vururum. Baba baba bir de emoji atıyor. Şimdi kupa kasmaya geçelim. Ben şu an destem efsanevi, full efsanevi kart oynuyorum. Bu yüzden efsane destesi diyorum. Sır olurum. Hemen bir ultisi. Ne tepki verecek? Mesela buz büyücüsüne ne basacak? Varil. Klasik. Tamam. Yavaşlattım kuleyi azıcık orada. Hem de arkasına madenci koyayım da. Kıvılcım bırakayım abi. Adam büyücü oynuyor. Büyücü oynuyorsa kıvılcımla tek atarım. Bu arada ben oradaki şeyi görmedim. Hayalet de ne olur ne olmaz basayım mı şuraya? İki kere vurdu deniz büyücü. Şimdi hayalet counterlasın. Çok iyi bir o büyücüye. Ya. Öyle. Şuraya prensesi basayım da ben. Prenses bak şurada küçük iskelete bırak. Ah o prenses ölmesin ya. Prensesi uzağa koyunca cadıyı kesebiliyor yani. Önüne böyle tank kartlar atacaksın. Ya tam yerinde attım var ya krallık seni. Edepsiz ya. Ahlaksız.
Hayalet vur. Bu arada arkadaşlar isterseniz sizinle bir canlı yayın açabiliriz. Kupa için. Canlı yayında yedi bin kupa mesela. İleride yedi bin kupaya kadar çıkacak olursak, oyunu bırakmamaya yeni bir şey olmazsa falan böyle. Sizinle beraber böyle yayınlar açarız. yedi bin kupa özel falan. Abi sinir oldum şu evrimli cadıya. Zaten gıcık kapıyorum. İki katı gıcık kapıyorum. Oh be. Bari şey. Kendi birincisi kuleye vurmadı. Tek mutluluk nedenim şu anda. Çünkü şuraya bir oduncu bassam neler olur? Bu büyücücü hop. Hadi abicim şu cadıyı da alın. Çok iyi. İki cadıyla zor baş ettik be. Abicim. Ölmeyecek var ya bu. Ölmeyecek. Kıvılcım. Kıvılcımı sadece oradaki şeyi counterlasın diye yaptım. Tanklasın diye yaptım. Prensesi. Heh. Adamın elinde büyük büyü yok değil mi? Ay, ben de buradan korkuyorum. Büyük ihtimal yenildik. Büyük ihtimal ne ya? Yenildik zaten. Deste değiştireceğim. O piti piti mi yapayım, ne yapayım ya, ne yapayım? Şu anda buydu deste. Dur. Bu neymiş? Full bina. Full bina destesi. Sildim. Destekle. Şimdi çok saçma bir şey yapacağım. Hemen şuradan giriyorsun. Bunu alırsın. Bunu alırsın. Bunu. Bunu alırsın. Bunu alırsın. Bunu alırsın uşağım. Bakıyorum. Bir de bunu alırsın. Sonra nereye gidiyorsun? Aşağı gidiyorsun. Bir tane kıvılcım alıyorsun. Bu kadar. Alıyorsun ne ya? Neyce konuşuyorum ben? İnşallah videoya <clears throat> bir otuz like gelir, yirmi like. Hedeflere bak sen. Bekliyorum. Açacaksın mı abi ana kule? Ana kule açacaksan buyur aç yani. Ben şuradan goblinler falan bas. Oo. Abim. Abi onları durduracak. Oha lan bir tane bile vuramadılar. Pekka koysak beş altı kere illa vuruyorlar. Kıvılcım bastım. Ama kıvılcım tek. Onlara öyle bir şey yapamaz yani. Çünkü cadıya direkt gidemediği için. Cadıya otomatikmen gidemediği için kendisi. Hadi önünü açın. Vur lan cadıya. İstediğim buydu. Yarasalar. Ayıp.
Çok öndeyiz. Ateş ruhu. Ateş ruhu. İki tane ateş ruhu bastık. Şu an iyi. Lan iyi dedim tam. Benim asabımı bozma lan. Al sana bir de buz ruhu. X ikiye bir girsek var ya. Rahatlayacağız. Şuradan kıvılcım basacağım. Onun için bir emoji yolladım mı? Adam ondan önce bize bir şok oldu. Bir kıvılcım daha mı? Gelir mi? Ama gelmez. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı abi ya. Şuna bak. Bu ne? Bak onu al. Şu iskeletleri yönelsin enayi. Enayi. Enayi değilmiş. Kuleye vurmanı istiyorum ya. Sadece senden Kıvılcım bak kuleye vurmanı istiyorum. Bir kere kuleye vur ya. Beni bil ya. Şu an X ikideyiz değil mi de? Bu ne abi? Bir de X ikideyiz. O evrimli büyücüye takmayacağım. O, o, o büyücüyü takmayacağım, tamam mı? Full. Şu an böyle gidiyoruz. Bir kıvılcım daha. otuz saniye kaldığını ben de biliyorum. Gördün mü? Üstte yazıyor. Bir kıvılcım daha. Ölene kadar kıvılcımcıyız. Gitti. Alamadık be. De. Güzelim maç gitti be. Ah be kıvılcım. Sen bari bir kere vuraydın ya. Abi vuramıyoruz ya. Kıvılcımla kuleye vuramıyoruz. Ne varsa bas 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 bas. Tamam bak. Bak şimdi buna büyücü basar. Yok ateş topu, yok şu, yok bu basar. Sinir oluyorum var ya bunu basmasına. Şimdi şuradan kıvılcım basacağım ben. Şunu, şunları atalım. Ruhu abo kule gitti. Evet. Gördüğünüz gibi bu deste de başarısız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben en iyi desteği bulacağım. Desteğinizi bekliyorum. Şu an bu arenadan çıkmamız lazım. Cellad'ın mutfağına geçip şampiyonları almak istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.